Hocam, bir işte Bursa'da var. E, ayrıldığı eşinin ikametgahına gidiyor. Alkollü. Konuşmak istiyor. Hanımefendi de kapıyı açıyor. Kapının önünde. Konuşmaya başlıyorlar bir süre. Fakat e, bir süre sonra sesler yükselmeye başlıyor. E, kadını darp etmeye başlıyor. O arada e, komşulardan bir tanesi önce ayırmak için geliyor. Adama da diyor ki, ya hala buraya niye geliyorsun? Yani Ayrılmışsınız ee, bu sefer adam ayırmaya kalkan şahsa kafa atıyor ortalık karışıyor bir seyredelim görüntüler efendim çünkü ortalık beyefendinin aleyhine karışıyor. Şimdi hocam bıçaklamaya varmış iş İhsan K. bıçaklanan şahıs kadıncağızı kapının önünde konuşmak için çağırıyor sonra kavga çıkıyor kadını dövmeye kalkınca bu sefer komşular çullanıyorlar ve yer misin yemez misin beyefendiyi altakya verkülla geldiğine pişman oluyorlar ama o arada olaya ilk müdahale eden beyefendi de bıçaklamış bu bey. Şimdi tabi biraz önce dedik ya hani gören de bak biraz önce yani yolda bir adamcağız vardı. Dur olayı tanık oldu ama dahil olsa belki başka bir şey olacaktı. Kesinlikle. O adam belki dönecek ona bakacaktı. İşte burada da böyle bir olay meydana gelmiş. Şimdi ayrılmışsın ve bitmiş. Doğru. Ayrılmışsın. Kesinlikle. Niye ayrılmışsın? O birlikleri yürütemediğin için ayrılmışsın. Haklısın haksızsın. Kadın karar verdi sen karar verdin bilemem. Olay bitti. Bir daha gecenin bir yarısı Konuşma isteği, kadının kapısına gitmek falan. Niye? Nedir yani? İşte Erkekte bitmeyen ne daha doğrusu? Saplam, Olayım, saplantılı aşk. Veya saplantılı... Aşk mı gerçekten hocam ya? Ben Yok, aşk olduğuna inanmıyorum. hastalıklı zaten saplantılı. Ha. Demek hastalıklı demek. Hastalıklı ilişkilerde bitirememek, kabullenememek, yedirememek nedir bu? Yani biz atalarımız demişler ki zorla güzellik olmaz. Demek ki iletişim yok, uyum yok. Şiddet var, geçimsizlik var, e, mutsuzluk var. Kadın seni terk ediyorsa Bence en büyük problem diyalo diyalog yok karı koca arasında. E diyalog yok, iletişim bozuklukları var. İşte e, olaylar daha küçükken çözülmemiş. Araya büyükler girip onlara bir terapi, tedavi uygulanmamış. E bu, Bundan dolayı Kadını muhtemelen köleleştirmeye çalıştı. Kadın belli bir süre şiddet gördü. Mutsuz oldu. Bir kadın kolay kolay evliliğe son vermez. Ha bir erkek de vermişse son artık o kadının sevgisi bitmiştir. Ve sana topla, tüfekle, gece baskınıyla neyle gelirsen gel onu artık döndüremezsin. O artık senin değil. İşte bak bunun yani adamın sorumsuzluğu Mahallede nelere malum. Kendi fena bir dayak yemiş. Taraftar mıyız? Buna da taraftar mıyız? Hayır bu, bu olaylar... Kadıncağızı korumak amaçlı gelen şahıs bıçaklanmış mesela. Demek ki o kişi defalarca gelmiş. Bir mahallede durduk yere hepsi birden kullanmazlar. Anlatabildim mi? O yüzden hemen... Yani milletin canına tak Canına tek etmiştir. Son nokta artık. Kesinlikle o müdahale eden kişi bile o kadar ailesi, çocukları rahatsız olmuş ki belki de canı pahasına o olayı müdahale etmek mi ve son vermek istemiş. Gönül isterdi ki bu olaylar başlamadan, komşuların müdahalesi olmadan, linç hareketi olmadan yapılmalıydı. Ama bu şiddet uygulayanlara, hesaplantılı kişilere karşı kanunlarımız sınırlı genişletilmesi gerekiyor. Çünkü bu kişilere devlet babanın çıkıp ben daha güçlüyüm senden, en küçük bir hareketimde seni cezalandırırım, en küçük bir hareketinde seni hastaneye yatırım, tedavi ettirim gibi yaptırımların arttırılması gerekiyor. Ve her zaman dediğim gibi mutlaka çiftlerin evlenmeden önce aile evlilik okuluna bir gitmeleri gerekiyor. Belli sınavları, belli egzersizleri, belli Devletin dersleri almaları. Devlet bunu zorunlu hale getirebilir mi hocam? Mesela ehliyet, ehliyet almak için işte açtı özel kurslar mesela diyor ki gideceksin. İki ay işte orada kurs göreceksin. Kesinlikle. Oranın evrakları falan. Yani bir ehliyet vereceğim sana araba kullanmak için ama senin önce burada araba kullanıp bunu yapabileceğine dair bir eğitimden evlilik aslında bunu gerektiren bir şey. Ya siz doğru bir ha. çift misiniz? Tabii, tabii. Evlenebilir misiniz? Tabii. Evlenirseniz bu evliliğin e, temel şartlarını yerine getirebilir misiniz? Kesinlikle. Aynı çatı altında birlikte yaşamaya müsait tipler Kesinlikle. misiniz? Kesinlikle. Sonrasında alınan bu belgeyle beraber. Ben, vallahi yani Belki insanlara komik gelebilir ama yok aslında bu tür olaylar olmaması için işi baştan çözersin. Yani karı koca ehliyet alınmalı. Ee, i̇kincisi iletişim uyumları var mı? Karakter kişilikleri uyumlu mu? Ee, ruh sağlığı yerinde mi? Ruh sağlığı yerinde değilse. Mesela bir kişide kişilik bozukluğu varsa onun çocuklarına da bu kan yoluyla geçiyor. Ben mesela... Ama tedavi olursa daha sağlıklı evlatlar. Şimdi mesela e, eskiler yani eski bir tabii yani yaşımızda e, az buçuk değil ama e, bakıyoruz hani neymiş toplumda bu işler nasıl olmuş diye işte e, kızı isteyen erkeği mahallenin ileri gelenleri. Gidip araştırırlarmış semtte. Kesinlikle. İşte mahallenin bakkalına sorarlarmış, mahallenin kahvesine sorarlarmış. Kesinlikle. Mahalledeki ileri gelen birkaç aileye Tabii. nedir bu adam yani hır mı hırsız mı, Abi. ev geçindirebilir mi, ailesi Kesinlikle. iyi mi? Kısta, erkek tarafı da böyle bir şey hatta çok şey gelmişti bana enteresan. E, bir tane küçük çocuk götürürlermiş yanlarında onu bembeyaz giydirirlermiş. Sonra eve girince çocuğu yere bırakırlarmış ki... Gezerken hani sağda solda toz varsa beyaz elbisesine gelir. Kız temiz mi değil mi diye yani bakarlar. Şimdi aileler böyle karar verilmiş Hani bize yakışır bir damat mı? Bize yakışır bir gelin mi? Şimdi bunlar kalktı. Gençler kendi başına karar veriyorlar. Ya işte iş yerinde tanışıyorlar ya bir akşam yemekte tanışıyorlar. Ee, o ilk başlangıç çok güzel. Orada peri masalı başlıyor. Tam aradığı adamı buldu tam aradığı kadını buldu. Yani bu kadar zaman beklediğine değdi durumu oluyor. Ama sonra... Bunlar okumuş, eğitim görmüş, meslek erbabı, kendine göre çevresi olan, bir sürü insan bu konuştuğumuz insanlar. Hani e, kenarda köşede e, garip kuraba da var ama yani kocaman bu uzun uzun holding binaların içinde de aynı kaderi yaşayan kadın ve adamlar var. Evliliği beceremeyen tipler bunlar. Ya evlilik ayrı bir sanat. Eğitim alınması gerekiyor. O yüzden kişilik bozukluğu olan, öfke sorunları olan bir kişi karaktif dürtü kontrol bozukluğu olan bir kişi karısına veya sevgilisine ne kadar aşık olursa olsun bir yerde o ok yaydan e, fırlıyor hatta eğitimli kişilerin eşlerine daha çok şiddet uyguladıkları görülüyor bu eğitim anlamında mesleki eğitim anlamında diyorum yüksek okul, üniversite okumuş kişiler karısına şiddet uygulamayayım diye duygularını fazla bastırıyorlar ama belli bir süre sonra alkolün etkisiyle olur işte işsizlik durumunda olur başka bir stres durumunda daha çok şiddet uyguluyorlar. O yüzden normal bireysel mesleki eğitimlerimize devam ederken karı kocalık, sevgililik nişanlılık dönemlerinde bile bu iletişim, uyum, davranışları, eğitimleri alması gerekiyor. Özellikle davranış bozuklukları olanlar bir sevgili edinmeden önce, çünkü bir düşünsenize sokakta gelene giydiriyor, gidene küfür ediyor. Böyle bir insan sevgilisine şiddet uygulamaya başladığında... Ama dedi ki hocam, sözel şah veya şahıs fiziksel. hasta olduğunu kabul etmiyor ama. E, ama o zaman da sevgilisi önce öfkeni bir tedavi ol öyle gel yanıma demesi lazım. İkincisi de aşık olduklarında kişiler hemen evlenmemeli. Çünkü aşk bir ve Evet o o karar kötü karar. Ha, o kötü karar işte gözlerine perde iniyor ve dünyanın en iyi işte beyaz atlı prensimi buldum diyor veya prensesimi buldum diyor. Onun elinden kayıp gideceğini, kaçacağını düşünüyor. Halbuki zirveden aşağı inecek, inecek. Mantık ayakları devreye girdiği an o zaman karar verecek. Bu kişiyle ben 60 yıl yaşayabilir miyim? Bu kişi iyi baba olabilir mi? Bu kişi iyi anne olabilir mi? Çünkü evlenme nedenleriniz neyse, eğer onlar yerine gelmezse veya mesela bir para için bir kişiyle evlendiniz ama gerçek kişiliğiyle yüzleştiğinizde evlilik bitiyor. Bitmek Sıkıntılı. zorunda. Mutsuzluk başlıyor çünkü. O yüzden kişiler aşık olmadan önce de nasıl bir kişi istediklerine çok iyi karar vermeleri gerekiyor. Beynin limbik bölgesine bu datalar yerleşiyor. İşte fiziki görünüşü, psikolojik durumu, biyolojik durumu, kültürü, eğitimi, onu görünce o kişiyi eğer o kişi de her anlamda müsaitse birbirlerine aşık oluyorlar. Ondan sonra aşk belli bir sevgililik işte flor dönemleri geçirdikten sonra mantık ayağa bastığı an Ailelerin de görüşü alınarak evlenilmeli. Çünkü eskiden görücü usulü vardı. Bunun elbette artılarını, eksilerini tartışırız ama artıları çok fazlaydı. işte o görücü usulü dediğimiz bu işe vesile olan insanlar sorumluluk alıyorlardı üzerlerine. Yani bir, bir bir nevi yapılacak o evliliğin kefili oluyorlardı. Kesinlikle. Bu adam neyin nesi, kimin fesi, anası, danası hepsi araştırılıp ondan sonra karar veriliyordu ve uzun süreli oluyordu. O yüzden Yeni neslin beklentileri arttığı için işte karı koca ikisi birlikte çalışmaya başlıyor. Bu sefer güç savaşlarına giriyor. O ona giydiriyor, o ona giydiriyor. O kapıyı çarpıyor, o vır vır dır dır yapıyor. Kan davaları da e, helalleşilmeli derhal. Şu anda bir sürü geçimsiz aile var. Ve eğer kocanızı iyi uğurlamadıysanız, akşam o e, işte e, güzel karşılanmadıysa, yani kısaca kimin gücü yetiyorsa önce özür dilemeli, çiçek mi getirecek, yemek mi hazırlayacak, jestleşmeleri gerekiyor. Restleşme durumunda Diyarbakır'daki bilmiyorum bu olaylar, işte Bursa'daki olaylar her yere sıçradık, Her yerde bunları görür duruma gelecek. O yüzden ne fazla biz müdahale edelim ne de polis geç kalsın, anında müdahale etsin ve e, hukukta Tıkır tıkır işlemesi gerekiyor Bu kişiler için meclisin derhan Yeni ve güncel Meclise bekleyen bir yasal hocam. O çıkacak efendim bu arada Biraz önce Çağla Şikel çocuklarımla beraber seyrediyorum Dediği bir sosyal medya fenomeni var Arkadaşım bir sayfasına bakayım dedim Çağla Şikel eğer hakikaten çok sorumlu bir anneysen Allah aşkına çocuklarına bunu nasıl seyrettiriyorsun ya 30 gün öküz gibi spor yapmak Videolarından bir tanesi bu Arkadaşım hırsız çıktı İkinci videosu bu Kendimi tavana bantladım. Tamam böyle videoları var. Bunları çocuklarınıza niye seyrettiriyorsunuz ya? Bu tempoya alıştınız. Yani bunlar olacak şeyler mi? Allah aşkına delirdiniz mi ya? Yani öküz gibi spor yapmak ne? Spor yapmanın öküzlüğü mü olur? Bunu mu seyrediyor çocuklarınız? Vallahi şaşırdım yani işte sonra çocukların niye ruh halleri bozuluyor? İşte bunlardan dolayı bozuluyor. Yani sizin eğlence zannettiğiniz çocuklar çok merak ediyor dediğiniz onlar çocuk. Onların kafaları basmıyor bunlar ama yani yaptığı sporu öküzlükle bağdaştıran bir adamın videosu.